Biz üçümüz de dışarıdayız, sipariş veriyor. Şunu alın gelin, Eminönü'nde mutfak var mesela.
Mutfak mı var?
Aman market var.
Benimle de yaşamak bence kolay değil çünkü ben bazı konularda çok titizleniyorum.
Evet. Bir de şey var, seni leylekler getir. Abi beni leyleklerin getirdiğine inandım ben bir dönem ya. Ben buna maruz kalmak zorunda mıydım? Fotoğraf çekerken ben artık hani bir yerden sonra sinirleniyorum. Keşke geri dönüp çok çalışsaydım diyorum. Ama olduğum yerden de hiç pişman değilim yani. İlk tercihim kesinlikle tek yaşamak.
Bence herkesin hayatında illa biri olmak zorunda değil.
Kavga deyince aklına ilk ne geliyor?
Seni nakavt etme.
Sandalyenin üstünde falan yuvarlandım böyle.
Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar.
Selam.
Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kız kardeşimle birlikte bir soru cevap videosu çekiyoruz. Bugün kanalıma Ecem'i konuk aldım. Aynı zamanda bir mukbang videosu olacak. Yemeklerimizi yerken bize sorduğunuz soruları yanıtlayacağız. Instagram üzerinden sizden sorular aldım. Farklı farklı soru tarzları vardı. Birazcık sorulara baktım ben. Ecem de kızdı bana, niye baktın sorulara, çalıştın değil mi diye. Sadece sorulara baktım. Güzel sorular var mı? Farklı tarzda mı vesaire diye. Ecem pizza söyledi, ben tantuni yiyorum. Şu anda Mersin'deyiz. Normalde İstanbul'da yaşıyoruz ama tatil nedeniyle Mersin'e geldik. Annemlerle birlikte Anamur'dayız. Denize falan giriyoruz, yani klasik bir yaz tatili.
Tatil.
Daha fazla soğutmadan şuna bir başlamak istiyorum. Bir ısırık alacağım çünkü inanılmaz acıktım. İlk şu soruyla başlayalım o zaman. Kaç yaşındasın demiş. İkimiz için de sormuş galiba. Ben 26 yaşındayım.
Ben de 21 yaşındayım.
Yani Ecem'le 5-6 yaş falan var aramızda.
Aynen.
Çok gelen bir soru. Ecem ile kavga ediyor musunuz? Hiç saç başa kavga ettiniz mi? Gibi sorular var.
<laughs> Kavga deyince aklına ilk ne geliyor?
Seni nakavt etme.
<laughs> Karantina döneminde. Bir kez böyle saç baş girdik herhalde.
Küçükken, yani gerçekten küçükken bence kavga ediyorduk fiziksel temaslı. Büyüdükçe o fiziksel temaslı kavgalarımız çok aza indi. Hatırladığım tek pandemi dönemindeki kavgamız var. Sürekli evdeyiz ve başka psikolojilerdeyiz falan. Ecem'e inanılmaz sinirlenip Ecem'i bir ittim. Bu boyla Ecem'i yere serdim.
Evet, sandalyenin üstünde falan yuvarlandım. Belim falan ufak ufak böyle morardı şöyle.
Öyle mi?
Evet.
O kadar hatırlamıyorum.
Sonra zaten morarıklarıma bakmak isteyip barışmıştık. Yani bu da böyle yarım saat sonra falan barıştık hemen.
Ben zaten yufka yüreklilik mi, kin tutmamak mı, ne denir buna bilmiyorum ama direkt barışmak istiyorum.
İkinci değilsin.
Kavga ediyoruz, ben hemen gidip sırnaşıyorum ama kızdığım zaman da trip atıyorum. Sert tripler olmuyor. Çocuksu tatlı tripler oluyor.
Aynen.
Sıradaki soru. Ecem'in sende, senin Ecem'de değiştirmek istediğiniz bir özelliğiniz var mı? Benim sende vardı ya. Dur bir dakika.
Benim de var da spesifik bir şey yok sanırım. Mutlaka var değiştirmek istediğin. Herkes de her şeyi değiştirmek istersin de. Demek ki o kadar çok kesin bunu değiştirmen gerekiyor demiyorum ki aklımda değil yani.
Ecem bazen bazı şeyleri benim önüme koyuyor ve ben buna inanılmaz sinir oluyorum. Önceliği ben olayım istiyorum. Şöyle baktığın zaman direkt değiştirilmesi gereken bir şey gibi de durmuyor ama çok basit bir şeyde bile mesela onu tercih ediyor benim yerime. Ha, bu bir kişi de değil, bazen bir eşya da olabilir.
Bu senin değiştirmen <laughs> gereken bir özellik.
Niye ya?
Niye seni öyle koyayım ki?
Bir sonraki soru. İkinizin de ilişkilere bakış açısını merak ettim.
İlk sen başla.
Benim uzun süredir bir ilişkim yok. Birinin hayatında olması bence güzel bir şey eğer doğru kişiyse. Çünkü bir süre sonra öyle bir noktaya geliyorsunuz ki arkadaşınız da aileniz de yeteri kadar sizin yanınızda olamıyor. O noktada sevgilinizin olması, sizin yanınızda birini görüyor olmak çok değerli bir şey. Ama bence herkesin hayatında illa biri olmak zorunda değil ya da belli bir dönemi var. Mesela benim için şu an öyle bir süreç. Yani biri olmak zorunda değil hayatımda. Çok şükür kendi kendime yetebiliyorum. Belki öyle bir an gelecek ki beni desteklemesini istediğim birisi olacak yanımda. Tabii ki biri olsa yanımda şu an bazı şeyler daha kolay olabilir benim için de. İlişkinin çok büyütülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Güzel de bir şey, değerli de bir şey. İnce bir çizgisi var bence onun.
Bence de.
Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Arkadaşınla nasılsan ilişkide de öylesin bence biraz. Ben dediğin şeylere tamamen katılıyorum bu arada. Asla bir ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Yani her zaman önceliğinin de kendinde olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ilişki olmasa da olur. Ama olunca da güzel mi olur? Olur yani gayet.
Umarım cevaplayabilmişizdir sorduğun soruyu. Diğer soru güzel bir soru. Günü verimli geçirmek için nasıl düzen oluşturmalıyız?
Ben erken kalkamıyorum. Erken kalkmak bence en verimli olay olabilir. Herkes yapamıyor. Bu da çok muhtemel. O kadar çok ilerliyorsun ki günde bir bakıyorsun aslında saat 10 falan. What? Hani normalde kalktığın saat falan böyle şok oluyorsun.
Ben bu konuda tecrübeliyim. Birkaç şey söyleyeyim. Ecem'e katılıyorum. Bence sabah erken uyanmak gerçekten günü inanılmaz verimli kılan bir şey. Erken uyandığın zaman işlerini yoluna koymak için daha fazla süre tanımış oluyorsun kendine. Gününü planlamak yine verimliliği acayip arttıracak bir şey. Yarım saatlik bir işin var. Bir saatlik bir zaman ayırırsan ona o bir saat uzar gider. Tamamını doldurmuş olursun. Ama yarım saatte bitirmem gerekiyor deyip o işe oturursan o süre zarfını daha değerli, daha verimli kullanmış olursun. Bence bu da çok önemli bir adım. Maddelemek dedim zaten.
Yani planlamak yani.
Listelemek.
Sen derken bir yandan aklıma şey geldi. Ertelememek. Erteleyince artık o şeyi yapmak istemiyorsun. Mesela sınava hazırlananlarda da sabah ders çalışmak istemiyorsundur. O zaman planını akşama göre ayarlayacaksın ve akşam gerçekten çok verimli bir ders çalışma düzeni oturtacaksın. Bu senin verimlilik saatine göre de çok etkiliyor. Ama planlama ve ertelememek de çok önemli.
Aynen. Sıradaki soruya geçiyorum. Öğretmen olarak atanırsam İstanbul'a zorlanır mıyım maddi açıdan? İstanbul'da çalışan, hatta direkt atanan öğretmen arkadaşlarım var. Biriyle mesela birebir bu konuyu konuşma fırsatım olmuştu. İstanbul'da yaşam her zaman zordu ama şu anda çok daha zor. Diğer şehirlere göre kolay olmayacağından emin olabilirsin. Yaşanılmaz bir yer mi? Hayır, bence değil ama zorluklarına katlanman gerekiyor. Yüksek lisans yapacaksan mesela İstanbul'da birçok üniversite var. Bu da bir avantaj. Öğretmen olarak bizim şöyle bir şansımız var. Tabii ki alanında buna müsaitse özel ders verebilirsin. Ankara'dan bile çok çok daha pahalı, daha fazla miktarda paralar kazanarak özel ders veriyorsun. O açıdan avantajlı. Tabii ki zorlanıldığı yerler olacaktır değil mi? Mesela ev kiralarından bahset istersen sen.
Evet ya, maddi açıdan her şey çok zor. Bir kafeye gittiğinde de bir tatlı bir kahve bile zaten aldı başını gitti yani. Ya sadece İstanbul'da değil, her yerin fiyatı çok arttı. Bence herkes her yerde yaşayabilir. Yeter ki istesin ve çabalasın yani.
Evet, sevmeyen biri orada da yaşayamaz mesela. Çünkü gerçekten zor, kolay değil İstanbul'da yaşamak.
Aynen.
Aynı evde yaşamak ve YKS sürecinde neler yaşadı? İstersen sen önce YKS sürecini anlat.
12. sınıf bol arkadaşlığı, ablamın öncelik verme meselesinde bahsettiği gibi. Derslerim ve arkadaşlarımın önceliği arasında arkadaşlarıma öncelik verdim. Şu açıdan pişmanım. Derslerimi etkiledi. İlişkide de olduğu gibi öncelik kendinsen, her şeyde öncelik sensin. Ailede de, ders açısından da 12'de bunu hiç yapamamıştım. Mezunlukta bunun farkındalığıyla yola çıktım. Onun da belli bir arasında karantina süreci başladı ve ben hani off'tum. Bitti yani benim için. Hiçbir şey yapmadım. Sadece edebiyat kitabını açıyordum. Bir iki sayfa okuyup bırakıyordum. Keşke geri dönüp çok çalışsaydım diyorum. Ama olduğum yerden de hiç pişman değilim yani. Bu da biraz şey, evren o yöne sürükledi. Bildiği bir şey varmış ki hayırlısı neyse o olur derler ya. O oldu yani.
Böyle deyince de sanki çalışmayın der gibi oldu ama. Pandemi araya girince gittiği dershane kapandı. Öyle olunca Ecem tek başına idare edemedi pek. Çok büyük bir konu eksiğin yoktu.
Evet.
Sayısalcı değildi Ecem. Hayırlısı buymuş diyoruz. Biz gayet de Ecem memnun sonuçta. Önemli olan o. Diğer soru da
Tabii ki çok da çalışılması gerekiyor bence.
tabii ki aynen.
Çalışılmalı yani.
Aynı evde yaşamak. Bununla ilgili birkaç tane soru var. Hatta onlara da bir bakayım. Kardeşle ev arkadaşı olmak nasıl gidiyor? Memnun musun? Ecem'le aynı evde yaşanır mı? Aynı evi paylaşmak nasıl gidiyor? Falan filan diyorlar.
Aynen. Kardeşle yaşam bence asıl soru.
Kardeşle yaşam nasıl? Zorlukları da var, iyi yanları da var ama bilmiyorum. Hadi sen başla.
Bence şöyle.
Önce senden dinleyeyim.
İlk tercihim kesinlikle tek yaşamak. Tek yaşamak gibisi hiçbir zaman yok. Onun dışında benim açımdan çok avantaj. Çok yoğun bir ders çalışma düzenim olduğu için akşam eve geldiğimde yemeğim hazır oluyor ablam sayesinde. Şu açıdan da güzel. Giyecek dolabımda bir şey bulamadığımda da direkt ablamın odasına gidip giyiyorum. Bütün yaz da aynı şeyi yapıyorum yani.
Şu an aramız iyi bir de.
<laughs> Evet.
Kışın bu kadar izin vermiyordum.
Evet. Okey bence her şey. Ben şuna da bakıyorum çünkü İstanbul'da keşke aileyle de yaşasaydım dediğim anlar oluyor. Düşürdün mü?
Komik ısırdım.
Aileyle de yaşanılsa keşke dediğim anlar olduğu için ablamla yaşamakta da çok zorlanmıyorum.
Ecem'e şu yönden hak veriyorum. Okumak istediğim üniversite, yani o yaşayacağım şehir, ailemin olduğu şehirse ben de kesinlikle ailemle yaşamayı tercih ederdim. Bizim ailemiz ama çok böyle kısıtlayan bir aile değil. Çoğu konuda desteklerler falan. O açıdan ben çok isterdim ailemle yaşamayı. Çünkü ilk zamanlarda çok zorluk çekiyordum bu konuda. Hem onları özlüyordum hem de tamamen kendin alıyorsun her şeyin sorumluluğunu. Ders mi çalışacaksın, onları mı yapacaksın? Zor oluyordu yani. Zaten yurtta yaşamak da, evet benim yurdum rahattı ama yine de zorlukları vardı. Birlikte yaşamak konusunda da benimle de yaşamak bence kolay değil. Çünkü ben bazı konularda çok titizleniyorum.
Evet. İnanılmaz.
<laughs> Bunu söylememi bekliyorum.
Başak Burcu gibi yani.
Yo, ortak alanda o kadar düzenli değilim.
Ya kendi odanda öylesin ama milim kaysa anlar yani ve anlıyor da gayet.
Kendi odamda çok düzenliyim. Ya bir de birbirimize destek oluyoruz ister istemez. Hem maddi hem manevi açıdan. Bir arkadaşla yaşamaktansa bence kardeşle yaşamak daha iyi, eğer aranız iyiyse. Değil mi?
Hı hı.
Hayatta en yapmam dediğiniz şey. Ben asla asla dememeyi öğrendim bu süreçte. Ne dediysem başıma geldi benim. 2-3 tane ciddi böyle olaylar yani benim hayatımı etkileyecek. O yüzden asla yapmam dediğim hiçbir şey yok yani. Her şeyi yapabilirim. Olabilir. O gözle bakıyorum.
Herkes her şeyi yapabilir.
Hakikaten ya, gerçekten. Başkasından beklemeye geçin, kendinizden bile şüphe edin yani.
Tabii canım, kazık atma kolay atıyorum, tamam mı? Asla kazık atma demem abi, atarım iyi. Belki atacağım yani. Diyemem ben böyle bir şey. Hiçbir şey asla demem. Onaylıyorum seni.
Yapmayacağımı biliyorum ama asla demem gibi bir şey. Ecem'le en çok kavga ettiğiniz konu, birbirinize benzer ve ayrı olduğunuz konular. En çok kavga ettiğimiz konuyu söyleyeyim mi? Sürekli benim kıyafetlerimi giyiyor ve kötü kullanıyor. Ben bak titizlik işte.
Bu senin kavga ettiğin olay.
Ben kıyafetlerimi çok temiz, düzenli ve narin kullanırım. Ecem çok hor kullanıyor ve rahatsız oluyorum yani.
Özellikle hor kullandığım bir durum yok bu arada. Normal giyiyorum abi. Kirleniyor ya da kirlenmiyor, ne yapayım. Aman kirlenmeyecek diyor, ona bakayım. O an onun zevkiyle. Kız da dökülse.
Ben de anı yaşıyorum, alakası yok.
Dikkat etmiyorum demek ki. Bana göre dikkat etmek işte. Bu da şey gibi, ev gibi. Odanın dağınıklığı ve topluluğu gibi. Bana toplu geliyordur, sana dağınık geliyordur. Ya.
En çok kavga ettiğimiz şey ne o zaman?
Fotoğraf çekerken ben artık hani bir yerden sonra sinirleniyorum.
<laughs> Bu da senin kavgan.
Sen de, işte ikimizin de kendine göre kavgası var. Sen de diyorsun ki her fotoğraf çektiğinde aynı şeyi yapıyorsun Ecem.
Zorla fotoğraf çekiyor ya.
Ama yani güneş var. Güneşin alnındayız.
İnsanların kardeşleri, ablaları ne güzel fotoğraflar çekiyor. Benim kardeşim zorla iki fotoğraf çekiyor ya.
Aynen ha. <laughs> İki fotoğraf.
Bir çektirdim de 100 tane çektiriyorum ama çekmiyorsun işte.
Konuyu uzatmayacağım, o yüzden konuyu kapatıyorum.
Birbirinize benzer ve ayrı olduğunuz konular.
Zevklerimiz benzer. Hoşlandığımız şeyler. Ya da ben çok manipüleye uğrayabilen bir insan olduğum için her şeyinden hoşlanan bir insanım.
Müziklerimiz aynı değil. Tarzlarımız belki biraz aynı olabilir. Giyim tarzımız ama işte sen benden etkileniyor olabilirsin, emin değilim o konuda. Yok be, bence senin de kendi tarzın ve benziyor. Benzer olduğumuz en şey o.
Benziyor bence de. Farklı olduğumuz şey bence düşünce yapımız.
Ay evet ya.
Her açıdan düşünce yapımız. Bazı olaylara yaklaşımlar, aynen bakış açımız.
Bakış açımız tamamen farklı. Gerçekten. Neyse, o zaman bir sonraki soruya geçiyorum.
Hı hı.
Tercihle alakalı bir soru varmış. Maliye tutuyor, ailem iyi diyor ama benim içime sinmedi. Bir sene daha sınava girmeli miyim, girmemeli miyim gibi sanırım devamı. Benim bu konuda söylemek istediğim çok güzel bir şey var. Yapamayacağınızı düşünmediğiniz bir bölümü tercih etmeyin. İnsan bazen kabullenemeyebiliyor. Mesela ben hiçbir zaman kabullenemedim. Bu mesleği yapamayacağım ya da yapmadığım anlamına gelmiyor. Ama kendimi daha mutlu hissedeceğim bir yer varken neden bunu yapıyorum diye kendimi sorgulayıp başka şeylere yönelmeye başlıyorum. Ki öyle oldu yani, öyle başladı. Bu sizin tamamen hayatınızı etkileyecek. Bir sene bence kayıp değil. Ben mesela çok geç mezun oldum yaşıtlarıma göre. Ya da benden daha geç mezun olanlar da vardı. İlerideki hayatınızı etkileyeceği için bir senelik zamanı bence kayıp olarak görmeyin.
Bir de şey var. Ben mezuna kalırken de hiç istemiyordum. İşletme istiyordum. Annemgile mantıklı gelmiyordu. Tek şeyim ileride keşke mezuna da kalsaydım, o zaman ne olurdu görürdüm dememek için kaldım. Hiç de pişman değilim yani.
Sıradaki soru. İyi üniversite sevmediğin bölüm mü? Orta üniversite sevdiğin bölüm mü? Orta üniversite sevdiğin bölüm.
Evet, kesinlikle.
Güzel bir sorum var. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Gerçekten güzel bir soru. Keşke okuyorum diyebilseydim. Gerçi evet, yine okuyor oluyorum. Yani yüksek yaparsam.
Kaç sene yapacaksın yükseği?
2 sene. Önümüzde de 2 sene. Ha 4, 5.
Niyeyse iş arıyor olarak görüyorum ya. Ülkeden kaçamayacağımıza göre mecbur iş arayacağız.
Ben çok büyük sürprizler yapabilirim. O yüzden hiçbir şey diyemedim. Yani İstanbul'da yaşıyor da olabilirim. Önüme bir fırsat çıkmıştır, yurt dışına gitmiş de olabilirim. Ben biraz öngörülemez bir insanım.
Bence bir de yarının da ne yapacağım belli değil ki. Ani bir planım çıksa mesela.
Şu an sevgilim yok ama 5 yıl sonra evli olabilirim. Sevgilim de olmayabilir. O yüzden 5 yıl benim için çok çok uzun bir süreç. Ben daha bir yıl sonra nerede olduğumu bilmiyorum. Yani tahmin edemiyorum. Dünya çok hızlı değişiyor çünkü artık. Hayırlısı diyorum.
<laughs>
İstanbul'a çalışmak için gelmek istiyorum fakat kiralar uçmuş durumda. Geçinmek çok zor mu? Aslında bunu öğretmenlikte cevaplamıştık ama demek istediğim bir şey varsa söyleyelim. Ek bir gelirin yoksa ve çalışacağın alan neyse eğer güzel bir para getirmeyecekse sana yaşamak çok zor. Hele tek başına geçineceksen çok zor. Kesinlikle hayatı paylaşman gerekiyor. Bir arkadaşla, bir kardeşle, bir eşle, biriyle. Ama şöyle, iş olanakları artık çok arttı. İnternetten para kazanma gibi bir şey var artık. Ek işler yapıp kazancınızı arttırabilirsiniz İstanbul'a gelmeyi düşünüyorsanız ya da maddi olarak sıkıntıdaysanız.
Evet.
Öyle olabilir. Ecem nerede çalışmaya başladı? Bugün ben story attım. Ecem'i işe yolluyorum çocuğumu diye. O yüzden birkaç tane soru gelmiş nerede işe başladı diye. Sen söyle istersen.
Arkadaşlar staja başladım 30 günlük. Biraz aslında işi öğrenmekti amacım. Kendimi geliştirmekti. Öyle yani staj adı altında iş biraz.
Sister kavgasından sonra genelde ilk kim yumuşayıp adım atıyor?
Sen bence.
Bence de ben.
Ben çok şey oluyorum çünkü. Delirtilmediğim sürece ben atarım ama çok sinirlenirsem asla yani. Onun siniri geçtiğinde bile benim sinirim geçmemiş oluyor. Sinirden hala böyle güm güm içim yani kuduruyor oluyorum. O yüzden hiç. Sonra şey oluyor. Ben sana gelince kötü davranıyorum. Kötü davranınca aa niye kötü davrandım deyip yumuşuyorum. Gidip ben onun gönlünü alıyorum bu sefer.
<laughs> Gerçekten böyle oluyor.
Böyle bir döngü var.
Unutamadığınız bir çocukluk anınız var mı? İkinizin de ayrı ayrı. İkimizle alakalı galiba. Yani benim senle, senin benle.
Ben aslında hatırlamıyorum ama bizimkiler o kadar çok anlattılar ki unutamadığım çocukluk anısı diye düşününce aklıma gelen şeylerden biri bizi banyoya kilitlemişler. Gidin içeride neyiz sorunuz varsa çözün diye. Ben de şöyle durup ama hep senin yüzünden yapmışım.
<laughs>
Hep bunu anlatıyorlar.
Bunu ben de hatırlamıyorum ama bu arada.
Küçükmüşüz demek ki bayağı. Bir de elini kestiğim olabilir.
Evet.
Ben hatırlamıyorum ama anlatıldığı için hatırlıyorum.
Hatırlamıyor musun? Benim zaten ilk aklıma o geliyor ne zaman çocukluk anısı desek. Babam nöbetçiydi. Annem, Ecem, ben oturuyoruz. Televizyon izliyoruz. Ecem bir anda kalktı gitti içeriye ve uzun süre gelmedi. Takır tukur sesler geliyor. Dur dedim anne ben bakayım Ecem'e. Ana sınıfıydım galiba. Ya da birinci sınıf falan.
İlkokul yani.
Bir gittim, Ecem'in elinde bıçak var. Şunu bıçak olarak düşünün, böyle tutuyor. Ecem ne yapıyorsun dedim ben de çocuğum.
Bu da çok zeki ya.
Bıçağın keskin tarafından tuttum böyle.
Zeki tut bileğimi şöyle sık attır.
Nasıl tuttum, nasıl oldu bilmiyorum.
Ama işte.
Ecem benim baş parmağımın kenarını şöyle kesti.
Şurasını mı mesela?
O da bilerek yapmadı tabii, bıçağı çekti. Çekince benim elim kesildi.
Ya ben aklım bile ermiyor yani o yüzden.
Anne anne diye bağırıyorum ve elim hani kanıyor. Ecem'in elinde bıçak var. Annem çok korkmuştu ama böyle çok derin bir kesik değildi yani, dikiş bile atılmadı.
Ecem ne zaman influencer olacak, YouTuber olacak?
<laughs> Olmayacağım. Olmayacağım.
Niye? Çok güzel mesajlar da var arada bu arada. Daha çok yeni keşfettim seni. Enerjin çok güzel. Çok sevdim. Başarılar diyen olmuş mesela. Çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle tatlı yorumlarınız sayesinde daha motive oluyorum.
Kesinlikle bu arada yani. İtekleyin. Ablama arkadan itekleyin siz sürekli. Gizem hani neredesin? Bugün story atmadın, post atmadın falan yazın yani sürekli.
Tamam canım, abartma sen de.
Tatsız edin.
Geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz İstanbul'da? Ecem'in sponsoru babam.
Annem.
Yani babamla annem. Benim sponsorum kendim. <laughs> Hem öğretmenlik yapıyorum hem de içerik üreticiliği yapıyorum. İkisinden de amşan bir para kazanmıyorum ama geçimimi sağlayacak kadar kazanıyordum geçtiğimiz sene. Bu sene artık koşullar daha zorlu ama ona göre bir şeyler de yapmaya çalışacağız işte, bakalım. Mimarlıkla ilgili güzel bir soru var. Mimarlıkta iş imkanları, iş bulmamızı kolaylaştıran şeyler nelerdir? Çok sevgiler.
Mimarlıkta ve iç mimarlıkta belli başlı programlar var. Bu programlarda yaptığının en iyisini yaparsan havada kapılıyorsun yani, öyle söyleyeyim. Bir program üzerinden çok iyi olmak da bu arada getiri sağlıyor mu sana? Sağlıyor. Ama hani her meslek gibi garanti mi? Değil. Biraz kovalaman gerekiyor. Mimarlıkta, mühendislikte bence böyle. Hazıra hiçbir şeyin yok. Tırmalamak zorundasın.
Sözelde 5K'yım. İyi okullar İstanbul'da, ailem zorlanacağız diye göndermek istemiyor.
Ankara seçenekleri mesela.
Vallahi bilemedim. Ama şöyle, sözelde ne okuyacaksın? Eğer iş alanı İstanbul'daysa İstanbul'da okumak çok önemli bence. Okuduğunuz bölümün okuduğunuz yere hitap etmesi çok önemli. Mesela ben bundan önce endüstri mühendisliği ilgili bir video çektim Elif'le. İzlemediyseniz izleyin onu da mutlaka. Elif diyor ki ben seminerlere katılmak istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum ama Eskişehir'de okuduğum için gidebileceğim seminer sayısı, konferans bilmem çeşit sayısı az. İstanbul'a, Ankara'ya gelmem gerekiyordu dedi. Yine aynı durum olacaksa, sürekli İstanbul'a gelmen gerekecekse en basitinden staj yapmak. Yine bir farkı kalmayacak. Hatta belki daha zorlu olacak. Bunu düşünebilirsin. Ya da İstanbul'da yaşamak biraz zor ama sen kendin mesela part-time işlerde çalışıp aileni destekleyebilirsin. Kendi harçlığını çıkarabilirsin.
Her açıdan bence çalışmak çok okey. Bir dönem ben de çikolatacıda çalıştım. Keyfime göre gidip bir kıyafet, bunu babamın parasıyla almıyorum. Kendi kazancımla alabilirim, neden almayayım diyerek alıyorum. Senin harcamaların sadece ev, market, elektrik, su falan okul ihtiyaçlarınsa bir yerde kaldırabiliyorlarsa değerlendirilebilir. Sen de çalışarak destekleyebilirsin.
Masayı topladık bir yandan. Zaten son sorulara doğru mu geliyoruz? Mimarlık zor mu? Mimarlık kazanmak isteyenlere tavsiyeler.
Mimarlık ve iç mimarlık zor. Gerçekten istiyorsanız gelin. Çizim yeteneğinizin olmasına gerek yok ama biraz çaba gerektiriyor.
Ecem'i gördüğüm için biliyorum, gerçekten zor. Gece yarılarına kadar çizim falan yapıyorlar ya. Mesela atıyorum Ecem ablanın sevgilisi oldu, seninle paylaşır mı? Sizi seviyoruz demiş.
Kesinlikle paylaşırım. Bundan çok korkarak paylaşırım. Şey biraz gerici ya, yani anne yarısı ya o da. O yüzden biraz o şey gericiliği var ama kesinlikle paylaşırım.
Kardeş gibi mi yoksa arkadaş gibi misiniz?
Kardeş. <laughs> Tepkin çok komikti.
Kardeş gibi miyiz?
Kardeş gibiyiz.
Bence anne çocuk gibiyiz o zaman. <laughs> Bazen sen anne, bazen ben anne. Tamam, arada kardeş gibiyiz, arada anne çocuk gibiyiz.
Değil. Yani evet.
Benim arkadaşlarım Ecem'le olan ilişkimi ilk gördüklerinde şey demişti bana direkt. Gizem sen tam bir ablasın. Ankara'da üniversite öğrencisi olmak diye sormuşlar. Çok rahat ve çok keyifli bir şey. Ankara'yı kimseye önermem. Çok güzel bir şehir olduğunu da iddia etmem ama benim için yeri çok ayrı ve ben Ankara'ya aşığım. Yani Ankara'yı çok seviyorum. İstanbul'u da çok seviyorum ama Ankara'nın yeri bende ayrı, üniversite hayatımı orada geçirdiğim için sanırım. Öğrenci olmak İstanbul'dakine göre daha kolay kıyaslayacaksam.
Bence de.
İstanbul kadar olanağı yok. Ankara'yı güzel yapan arkadaşlıklar, ortamın, belki de benim ODTÜ'de yaşıyor olmamın, ODTÜ'de okuyor olmamın bir etkisiydi. Kişiden kişiye göre değişen bir şey Ankara'da okumak. Ama daha rahat edeceğin, öğrenci şehri diyebileceğim bir şehir.
Yani avcunun içi olabilir Ankara ama İstanbul olamaz.
Evet, tabii ki. Aynı tip erkeklerden mi hoşlanıyorsunuz? Hayır.
Sıfır benzerlik.
Hayır, asla. Yani mesela atıyorum metroya bindik, tamam mı? Ecem bir çocuk beğendi. <laughs> Ben diyorum ki senin gözün kör yani. Hani bu arada cidden uzağa göremiyor ve her gördüğünü yakışıklı sanıyor.
Ama bir de şey. Ha, evet.
Bana ayarlayacağım dediği tipler yani hiç benim tipim değil. Ben birini gösteriyorum, beğenmiyor. Şey de diyemiyorum, bakın benim tarzım şudur diyemiyorum ama onun gösterdiği kişiler hiç benlik değil mesela. Benim gösterdiklerim de onluk değil.
Ben sana mont sweatshirt'li bir çocuk gösteriyorum. Mont sweatshirt benim hassas <laughs> noktam. Gördüğüm an yakışıklı damgası yapıştırıyorum saçma bir şekilde.
Yakışıklılık algın kıyafetle ölçülüyor çünkü.
Evet. Aynen, kombinle bakarım. Senin de bence aklıma şey geldi, o bol pantolonlu bir çocuk göstermiş ya. Yani <laughs>
Çok farklı tarzda cool giyinen insanlar beni çekiyor yani. Instagram'da takip ettiğim birkaç tane kişi var. Saçları uzun böyle, bol tişört.
farklı olması lazım senin için.
Gerçekten aynen. Ecem burslu mu okuyor? YKS sonuçlarını bizimle paylaşabilir mi?
<laughs> Cıvıttım iyice. Birinci sene 115 bindeydim. İkinci sene 97 bindeydim. Tam burslu okuyorum Okan'da da.
Çocukluk anıları demişler. Aklına gelen var mı? Bir tane daha çocukluk anısı anlatalım. Benim bir tane var ya. Bir keresinde annemle babam bir yere gitti. Ecem de uyuyor. Ben gitmeyince Ecem'i de evde bıraktılar. Ecem uyandı. Annemle babam nerede diyor bu, tamam mı? Mutfağa mı gittik? Ecem, annemle babam öldü dedi.
<laughs> İnanmıyorum çocuğa. Travma bak, bir bu bir de şey var. Seni leylekler getir. Abi beni leyleklerin getirdiğine inandım ben bir dönem ya. Ben buna maruz kalmak zorunda mıydım?
Niye bu kadar kötü bir şey yaptım bilmiyorum ama söylediğim an o kadar pişman oldum ki direkt ağlamaya başladım. Ben direkt sana sarıldım. Ecem şaka yaptım, bak gel annemgili arayalım dedim. Aradık annemleri, konuştun.
Salaksın.
O kadar pişmanım ki bunu söyledim Ecem, çok özür dilerim.
Ay gittiklerinde hatırlamıyorum ben bunu, ilk defa dinliyorum olabilir.
Hala içim sızlıyor bunu söylediğimde. <laughs> Gerçekten.
Annemgil geziye gitmişlerdi. Biz anneannemgilde kalıyorduk. Ben küçük olduğum için koşma ve caddeye gitme hakkım yok. Burcu ablam var mı emin değilim. Koştur koştur gittiniz annemgilin yanına. Beni orada tek başıma bıraktınız. Ben annemgili özlememişim sanki. Oturdum ağladım ağladım.
<laughs>
Annemgilin eve çıkmasını bekledim. Böyle bir şey hatırlıyor musun?
Niye hep kötü anı anlattık ya?
Her gece aynı rüyayı görüp aynı rüyadan dolayı uyanıp ağlamak.
Nasıl yani?
Aynı rüyayı mı görüyordun sen?
Evet.
Bir arada uyanıyordu. Uyandığını farkında değil. Konuşuyordu. Bu arada dün gece de konuştun sen.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Konuşuyor geceleri.
Fırat'a
Çok korkunç. Mimarlık için kullandığı laptop ne ve işini görüyor mu?
Monster kullanıyorum. Özelliklerini bilmiyorum ama özelliklerine bakarak aldık. Yani programların kaldırma seviyesinden kaynaklı olarak donanımlı bir şey alman gerekiyor ve geliyor.
Yani mimarlığı kazandığı için zaten Monster aldı.
Aynen. Gönül ister MacBook kullanayım ama hiçbir mimarlık ya da iç mimarlık öğrencisi MacBook kullanamaz. Yani öyle bir MacBook kullanma hayalim varsa gelme bu bölüm.
Bize biraz seni anlatsın. Ecoş mesela ailede nasıl birisin? Otoriter, sinirli, Pollyanna gibi. Hatta sen de onu anlat demek istemiş galiba.
Güzel bence. Sevdim. Çocuksu demeyeceğim de daha böyle cıvıl cıvıl evin şımarığı biraz. Bizim ailede dünya ablamın etrafında dönüyor arada. Ciddi konularda benim etrafımda da böyle bütün günlük şeyde senin etrafında döner.
Nasıl yani?
Ablam dondurma istesin hadi hemen gelir.
Hayır.
Sus. Kesin öyle. Sipariş veriyor bize. Biz üçümüz de dışarıdayız, sipariş veriyor. Şunu alın gelin, Eminönü'nde mutfak var mesela. Aman Eminönü'nde market var.
Mutfak mı var? Gitmek istememişim.
Üşengeç bir insan mesela. Çok üşengeç.
Üşen.
Yani biz bu konuda annemle çok yakınıyoruz.
Asıl size üşengecim. Normalde o kadar üşengeç değilim bence.
Evet mesela.
Bence sen de ailede evin en küçüğü Ecem ya. O yüzden onun daha çocuksu olması gerekirken Ecem daha olgun. Bana göre daha olgunsun evde, ailede. Benden daha sinirli. Hatta bence herkesten sinirli. Babamla bile kapışırsın. Bir anda gereksiz sinirlenebiliyorsun sen.
Evet.
Gizem mesleğini yapacak mısın demişler. Zaten yapıyorum mesleğimi. Yani illa öğretmen olarak adlandırılmak için devlet okulunda mı çalışıyor olmam gerekiyor? Öğretmenlik yapıyorum şu anda. Ama tam zamanlı yapmıyorum. Son soru. Hiç birbirinizi kıskandığınız oldu mu?
Ya ben genelde kıskanabilirim ablamı her açıdan.
Ben Ecem'i her an, her saniye kıskanıyorum. Neden?
Boyumda.
Boyundan. Ecem benden çok uzun. Tamam ben de kısa boylu birisiyim ama Ecem de ekstra uzun. Türkiye ortalaması 1.60. Ecem'in 1.72 falan ve bacak boyu böyle bu kadar. Olduğundan daha da uzun görünüyor. Ben delleniyorum yani. Hadi gel de çıldırma, kıskanma. İmreniyorum. Kıskanmak çok hoş bir kelime değil ama imreniyorum.
Ben de genel her şeyde kıskanıyorum. Pat diye kıyafetler alması, Instagram olayı.
Çalışıyorum, çalışıyorum. Para kazanıyorum, alayım artık.
Ben bilmem. Instagram olayını da kıskanıyorum bu arada yani. Genel influencerlık olayını kıskanıyorum çünkü her yiğidin harcı değil bu olay ve bence gayet başarılı bu <laughs> konuda.
Gerçekten mi? Oo. Bilmiyordum bunu kıskanacağını hiç.
İşte ben her zaman demem böyle şeyleri.
Ya.
Böyle.
Ay, sorular bitti. Çok güzel sorular vardı. Genel hatlarıyla hepsini yanıtladığımızı düşünüyorum. Bence keyifli bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok da uzun bir video olmuş olabilir. Umarım biraz kırpmayla falan çok tadında bir şekilde bırakırız.
Umarım sıkılmamışsınızdır. Biz mümkün mertebe sıkmamaya çalıştık.
Evet. Ecem'le daha fazla video çekmemizi isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ya da benden istediğiniz farklı tarzda videolar varsa onları da yazabilirsiniz. Zaten vloglar gelmeye devam edecek. Yaz günlükleri. İlki geldi. Vloglar devam edecek. O yüzden takipte kalın. Yani kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapı çaldı. 101 oynayacağız. 101.
İnanılmaz bir zamanlama.
101. Mua. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.